Evet, bir kaptan klasiği olan bilmem kaç saat sonra bitiyor, bilmem kaç gün sonra bitiyor videosuna daha hoş geldiniz kardeşim. Bugün sizlerle birlikte toksik avında son günü. E, bu kısmın bitişlerinde daha çok böyle toksik insanlar oluyor bildiğiniz üzere. O yüzden onları avlamaya çıkıyorum. Ben de son gün böyle böyle paramı alıyorum kardeşim, sırt çantamı alıyorum, ava çıkıyorum. Bu arada diyorsunuz abi dört gündür video atmıyorsun, ne yapıyorsun? Kardeşim dişim
yok. Yapacak bir şey yok. <laughs>
Dişime kanal tedavi yaptırdım. Yani bugün bana biri bir şey derse böyle bu kafasını vururum yani, anladın mı? Yani böyle yumurtayı dayandırmayın kardeşim. Son gün rekabetçi kasmayın bak, girmeyin.
Oğlum erkekliğiniz biter lan.
Bu videonun aynısından beş altı tane var ama ben çekiyorum. Ben, benim de makaram bu. Her her kısım, her sezon sonu çekeceğim bunu. Bu arada immo da olduk he. Şşş. Ah lan, bir chamber göstersem ne oluyor? Sen lan arvadın sen. Chamber'ı da saldı adam. Skye göstersen salar mı? Onu da saldı. Hemen chamber alayım.
Hay ananın amına. Taşak mı geçiyoruz ama?
Evet. Lan niye reload attım? Bak şimdi izle. Oğlum öyle yandırıp şekilde iki tane tünel. Sıkıştım sıkıştım sıkıştım. Yardım et.
Nereye bakıyorsunuz ya?
Ama baba yardım ya. Aha, line up. Oo, sezonun son gün line up'ı. No cam no mic line up. Let's go. You can do this bro. Böyle helal lan sana. İzle benim gardiyanı şimdi. E bu ne?
Bu ne? Allah Allah, biz nereye geldik arkadaşlar?
La sen neredesin la?
Jet'in canı yok.
Bomba size kurulu kanka, bomba size kurulu.
Hop, faking. Ve ben de çıkayım bir tane.
Ne gülüyorsun lan? Gülmüyorum abi. Ne gülüyorsun lan?
Tamam. Çıkıp sattım. Baktım bizim çocuk pikliyor. Hadi oğlum. Helal lan sana.
Ee, şey,
Arka öldü.
Çevir be, çevir be.
At ultine girin, at ultine girin.
Yardım et Chamber. Nice oğlum sana sıkı.
Ya ben var ya bitirmişim ya. Champions diyorum ya. Champions kaptan ya. Ya oğlum agresif Skye gameplay ya kaptan he. Şş. İzle. Tek bak tek.
Yalan attım, seni aldattım.
Bu Champions'ı bana vermeyecek. Ya bu lanet bir şey ya bu. Bunu bana vermeyecek.
Ah siktir ya.
Ey. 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 Bu ne?
Yani biz, ben ne, niye önden oynuyorum ya?
Gerginlik başladı. Baba isminde Japonca Çince yazı olan adamdan korkun ya. Life game atıyor.
Kanka.
Öldü. Ne oluyor lan ona? Al sana line up. Gelin lan. Gel.
Nice.
Gel.
Kardeş. Ücret var ya, kafayı
Gel. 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 <laughs> Allah. Son anda öldük.
Ersin Üskün.
Orospu'nun oğlu.
Orospu anan nasıl?
Tamam Viper ölmesen var ya, alacağız eli ya.
Ama kanka
Main'e geçmiş lan.
Viper ilerledi oradan.
Ne?
Ama adam yakın. Helal lan. Yardım et.
Allah'ım.
yüz yirmi.
Pikle.
Helal. Bir city yapıştı.
İki tane körün var. Körlerin oyna bence.
Geçtin mi lan?
Yok site'de değil lan.
Site'de oğlum ya. Biliyordum geçtiğini. Püh amına.
üç tane double door girdi kanka.
Kanka.
Sen main'e bakacaktın oğlum. İki kişi bakıyorduk zaten. Sen main'de o operatörle cross kalacaktın kardeşim. O adama vuracaktın. Biz double'ları vuracaktık. Hadi lan. Hadi lan.
Onu sen almışsın la. Entry.
Ah!
Yani kanka neden?
Çünkü eğlenmeye giriyorum.
Wow.
Bu da hero alacaksam ne anladım bu işten.
Ne alaka oğlum?
Nasıl ne alaka kanka? Anlamadığın yer neresi söyleyeyim. An
Oğlum eğer çok oynamak istiyorsan adama dersin. Kardeşim ben oynayabilir miyim dersin. O da salar sana. Loklamamış etmemiş.
Özkan abi bunlar ne anlayacak ki Allah aşkına.
ee, böyle Kitleyince ne oluyor peki?
Haklısın, ne diyeyim sana ben. Düşer aklına bomboş.
Adamın çarı değil.
Tamam kanka oyna.
Kanka susar mısın?
Şu an mental fuck yani kardeş. Verdiği yanıtın hiçbir anlamlı tarafı yok yani. Ada çocuk zaten kitlememiş. Konuşun aranızda dersin Kardo ben oynayayım mı işte. Sabahtan beri smoke oynuyorum. Ciğerim smoke oldu. He, böbrekle böbrek yetmezliğine düştüm. Ben biraz bir smoke salayım falan he. Böyle çarı direkt loklayınca tatlı olmuyor. Tatsız. Öl oğlum. Molly sekte.
Bekle. Bir yakınında.
Helal.
Eline sağlık.
Şerif var sağında.
A giriyor muyuz yoksa B mi?
B oynayalım ya. Öldü bir tane mid. Onun arvadını o neydi? E, kırıldı. beş yüz mermi attım.
Bak şu bolun sol tarafı açık ya.
Ya beni vurma artık be oğlum ya. Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Silahını niye attın lan? Ah. Jeteyim. Tık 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 tık. Maşallah. Maşallah maşallah.
Tüpte Chamber'ın şeyi var.
Oy son güneyim. Maşallah. Kim izlesem zortluyor. Parmağımı çıtlattım bu arada da yine. Pop'ta herhalde ananı parmağım. Vurursun lan sen Sage. Oğlum izleyicisin lan sen. İzleyicimsin lan sen, vurursun lan. Kimi övsek nazar değiyor. Maşallah dedim iki gün yaşamıyor. Hadi. O ne Phantom öyle mi oynanır? Sen onu at şimdi.
Şey
Lan kim aklım çıktı.
Açılıyor da buldu.
Vallahi var ya. Koltuktan düşürdüm az kalsın. Bir tane ona. Bakmıyor bile çocuk, nasıl site tutuyor lan.
Ha?
Bu nasıl site tutmak? Ben şöyle bir tane line up atıyorum.
Bu arada.
İzle bir tane daha line up. Şöyle. Püh aman akıyım nasıl vuramadım lan? Aha. seksen. <laughs> Ben nasıl vuramıyorum onu? <laughs> Adamın maç boyu bize yararı tek yirmi beş armor vermesi.
Sonra, Sonra sövünce işte sonra biz ban yiyoruz.
Aynen öyle. Yani sonra adamın dediği gibi sonra bunlara sövünce sövdü oluyor.
Bir de öldü bir. Lan oğlum öl artık öl. Ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun oğlum burada ya? Adam dört ve beşte lurk atıyor. Kaptan eşittir çiçek, kafaları fişek. <laughs> Yumuşak erkek gardiyana. Aha la arkan la. La arkan la bıçak atacak. La, la sağ la la sağ la arkan. La baba bizim base la baba. Neyse N T baba. N T N T. Jet senin a- Gelin lan beş main pushlayalım, gel gel.
Bu sefer de B'ye gelecek ama.
<laughs> B mi gittiler? Hay a- Kardeşim sen niye bekliyorsun ya? Git la git.
Gitmiyorum. Ne olacak? Gitmiyorum.
on iki üç la zaten, git la. Bitti la, oyun bitti la. G G, elinize sağlık. Yani gene bir kaptan klasiği, gene e, insanlara bir Viper çekiyor ve oynuyor. Şunu da kimse kırmasın, hepimizi görsün zaten.
iki iki üç üç üç.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Kuralım, kuralım.
Bu da bu da.
Helal kanka, nice.
Şöyle bir line up atayım ya.
Abi bizim adam girmiş, ben doğru.
Lan ne yapıyorsun? Lan rampa var lan. Ben kurdum, tam açık kurdum. Ölmeyin ölmeyin.
Yakın geldi, yakın, yakın. At bir tane sen de onlara.
Benim böyle line up'ıma karışınca ben böyle kuduruyorum ya. Biri benim line up'ıma karışmasın ya.
altmış altında vurdun onu.
At şu.
Kanka tamam biliyorum, sakin ol.
Yok lan sen demedim ben, şeyde Sova'ya dedim.
Nice lan.
Helal.
Çok iyiydi.
Aa, mesela bak Viper'la line up oynuyor. Ananı arvadını ama. Şöyle bir tane kuruyoruz. Mesela rampa olsa şu an ağzıma sıçtı benim ama.
Heaven, Heaven'a cross.
La baba şu silahı ben alayım la. Beni bir bırak ip. Ey bunda plat uğurluğu var. Iy. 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 Almıyorum ben bunu, almıyorum. Iy. Iy.
Usanma hocam.
Best duom ya benim. Maşallah kanka, bir şarjör bıraktın.
Bir Heaven bir bir under.
Bir low H P kanka, bir low H P.
Silah almasın.
At istiyorsan ya.
Karışın ya vallahi benim line-up her şeyime karışın benim.
Aldınız helal.
Seviyede adam.
Geldi.
Nice.
Helal.
Ejderi kusturdum adama.
Viper daha ölmemiş amına.
<laughs> Onu dedin ya şimdi öleceğim.
Ne oldu şimdi?
seksen vurdum kanka.
Bekle sessiz bir dakika bir dakika.
Ben ne dedim? Ben ne dedim? Bana nazar değdirecekler dedim. Ölmedi ölmedi dedi.
Çok iyisin lan.
Resin de var.
Kaldır birini ben.
Nereye kurayım?
Default. Wall'u kırıyor. Default burala. Neyse kur kur bir şey olmaz. La kur bir şey olmaz. Helal lan sana.
Çok iyisiniz oğlum siz.
Ben ne dedim bak, ölmedi ölmedi dediniz, öldüm amına koyayım, gördün mü?
altı kere canlandık. Sen yedi kere canlandın ama. Ayrıcalığın var lan.
Ne anlat kanka?
Bir şeyler diyor, o Diamond maçı ya, ona heyecanlı.
Ne boş yaptı amına koyayım.
E, biz burayı bitirdik.
Helal lan size.
Öyleymiş.
B'yi miningledik amına.
Ben bekleyeceğim Reyna'yı ya belki. Nice.
Spike.
Bomba burada gelin kanka.
Gel gel.
Ya
Comeback yedik dokuz üçten.
Ya Allah gitme kanka.
Gel.
Operatör nerede?
O ne lan?
O neymiş lan öyle?
Bu adamı vurdun lan sen.
Aynen.
O neymiş lan öyle?
Aha. Aha. Aha.
Helal lan sana. Helal. ikiye iki.
Odin gameplay. Helal.
Yemiş olabilir.
Çok ses verdi. Çok ses verdi. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Oğlum adam tüp altına gitti ki. Hayır.
Ya nedir ya?
Enti kanka.
Hayır. Ağlama anam, ağlama. <laughs> dokuz üçten maç verdik maç. Çöz lan direkt. Hadi lan. Hadi lan. Nervedini. Çok iyi beyler. dokuz üçten. Perfect. <laughs> Sezonun son günü neden girmemelisiniz adlı çalışma buydu. Ben giriyorum, siz girmeyin. Bak ben sizin için bu acıya katlandım, siz girmeyin. Yani girme bak, bitsin.
Bitsin.
Yalan attım, seni aldattım.